Selamun Aleyküm, Ayşe'den tam tariflere hoş geldiniz. Kızımın doğum günü için güzel bir pasta yapmak istedim. Yine evdeki malzemelerle, değişik alternatiflerle arkadaşlar, gördüğünüz gibi tenceremizin içerisine 1 litre sütümüzü, 2 tatlı kaşığı toz kahvemizi, 3 yemek kaşığı toz şekeri, 3 yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Tenceremizi çırpıp bir kenara alıyoruz arkadaşlar. 2 tane muzumuzu güzelce dilimliyoruz. Bir tane de bir kasede yaban mersinimiz var. Ara katı için kullanacağımız meyvelerimiz. Bunları da hazırlayıp bir kenara alıyoruz ve ganajımızı yapmaya geçiyoruz arkadaşlar. İyice çırpıyoruz. Ocağımızın altını açıp kaynayana kadar karıştırarak pişiriyoruz. İçerisine 50 gram bitter çikolata ekliyorum. Eridikten sonra hemen ıslattığımız pastamızın üzerine bir miktar ekliyoruz. Yaban mersinini ekliyoruz. Daha sonra pandispanyamızı ekliyoruz. Onu da üzerine güzelce yaptığımız sosumuzdan dökerek tüm katlarını ıslatıyoruz arkadaşlar. Bir bardak, 1,5 bardak sütün içerisinde kahve ve toz şeker karıştırarak pandispanyalarımı güzelce ıslattım. İkinci katına da muzumuzu döşüyoruz ve kalan pandispanya parçasını da üzerine ekleyip güzelce ıslatıyoruz. Ve son iç harcını yaptığımız iç harcımızı, ganajımızı güzelce üzerine kalan döküp sürdükten sonra kenarlarına da sürüp bir kenara bırakıyoruz. Ve bir krem şanti yapıyoruz. Soğuk bir bardak, 200 milimlik bardakla sütümüzü bir tane krem şantimizi içerisine ekleyip güzelce çırpıyoruz. İçerisine mor gıda boyası ekleyerek onu da pastamızın üzerine sürüp güzelce bir spatula yardımıyla düzelttikten sonra üzerine istediğiniz şeyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kalanını kenarı için kullanacağım. Krem şantimizin. Ben birkaç tane çikolata, çubuk çikolata ve gül kullanacağım bu sefer. Beyaz güllerimiz. Masumiyetin simgesi. Evet, gördüğünüz gibi arasına son olarak da yapraklarını yerleştirdikten sonra pastamız hazır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone